üç dokuz Kasım Organ Bağışı Haftası nedeniyle Balıklıgöl Devlet Hastanesi organ bağışı standları kuruldu. Hastane çalışanları hasta ve hasta yakınlarına broşürler dağıtarak bilgilendirmeler yapıldı.
üç dokuz Kasım Organ Bağışı Haftası özelinde düzenlemiş olduğumuz hastanemiz bünyesinde kurduğumuz standımızda organ bağışının tanıtımı için burada toplandık. Organ bağışı konusunda farkındalık yaratmak için ve toplumumuzu bilgilendirmek amaçlı böyle bir organizasyonla birlikteyiz.
Balıklıgöl Devlet Hastanesi anestezi uzmanı Doktor Emre Emik, organ bağışı konusunda farkındalık yaratmak ve toplumumuzu bilgilendirmek amaçlı böyle bir organizasyonla birlikteyiz dedi.
Tabii organ bağışı önemini artık bütün dünya kavramış durumda. Organ bağışı konusunda istediğimiz düzeyde halen değiliz. Bunun için eğitimlerimiz, Sağlık Bakanlığımızın bünyesinde çok güzel organizasyonlarımız devam ediyor. Toplumumuz zaten yardımlaşmayı seven, çok merhametli, çok yardımsever bir toplum. Bu konuda da insanlarımızın duyarlı olacağını düşünüyorum. Ama bilgilendirmeye devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum.